Ben bilemedim be hünkâr. Bilemedim. Meğer ben sana kıyan caniyle o vicdansızla aynı çatı altında yaşamışım. Allah beni neyle imtihan etmiş, nasıl sınamış gördün mü hünkâr? Meğer senin canına kıyan o kadınla ben aynı sofraya oturmuşum. Aynı yemeği yemişim. Ama bir tesellim var artık. Senin kanın yerde kalmadı. Rabbim o cani kadının hayatını utanç verici bir şekilde sonlandırdı. Sen rahat uyu zümrüt gözlüm. Rahat uyu benim kalbim, benim hanımım, rahat uyu. Arkanda cesur, hakkaniyetli bir gelin bıraktın. Seni çok seven, ailesine çok bağlı bir evlat bıraktı. Hani sen hep korkardın ya, Demir elini kana bulayacak diye ödün kopardı ya. Korkma. Demir elini kana bulamadı. Benim de elime kan bulaşmadı hünkâr. Seni çok özledim be hünkâr. Bizim kaderimizde sevmek vardı ama kavuşmak nasip olmadı hünkâr. Olsun. Varsın olsun. Senin vuslatına aşık bu gönlüm, vuslatın için ölmeye de razı. Senin vuslatına duacıyım. Kavuşacağız hünkâr Fekeli. Kavuşacağız.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.